Arkadaşlar merhabalar. Bizi takip edenler bilir. Bu ekranlarda genellikle dış politika ağırlıklı yorum ve analiz yapılır. Fakat ülkemizi ilgilendiren, iç siyaseti ilgilendiren önemli olaylar, teknolojik gelişmeler, ekonomik gelişmeler, hastalıklar gibi konular da masaya yatırılarak siyaset üstü analizler yapılır. Şimdi değerli dostlar ve genellikle de basının ele almadığı ama asıl gündem olması gereken konuları burada işlemeye gayret gösteriyorum. Niye? Çünkü maalesef rant dururken, siyasi çıkarlar dururken, siyasi tartışmalar dururken milletin, vatanın faydasına olan gündem asıl gündem yapılmıyor. Bunlardan bir tanesi. Son günlerde asıl gündem olması gereken konu şap hastalığı. 1 Temmuz'dan itibaren çok ciddi tartışmalar var. Ciddi büyükbaş hayvan ölümleri var. Ve bütün canlı hayvan pazarları kapatıldı. Çiftçiler kan ağlıyor ama maalesef basın bunu işlemeye yanaşmıyor. Neden? Çünkü bir takım gazeteciler iktidar kaygısı, diğeri muhalefet kaygısı vesaire filan. Esasında herkes siyasi çerçeveden baktığı için bu konu gündeme gelmiyor. Oysa vatanın ve milletin yararına olan her konu basının öncelikli gündemi olması gerekir. Şimdi değerli dostlar, şap hastalığı, tabii altını çiziyorum, ilk kez görülen bir hastalık değil. Yıllara dayalı bir hastalık. Zaman zaman olur. Fakat bu yıl, özellikle bu yıl Türkiye'de gerçekleşen ya da görülen şap hastalığı ki SAT 1, SAT 2 şap hastalığı diyorlar. İlk kez görülen bir hastalık. Evet, 1965 yılında da görülmüş. Şimdi altını çizmek istediğim önemli bir şey daha var. Değerli dostlar, gerek hayvan hastalıkları, gerek insanlara dönük hastalıklar elbette olacak, olmaya da devam ediyor. Fakat bu hastalıkların son yıllarda nasıl şeytanlaştırıldıklarını ve bu hastalıklar üzerinden nasıl bir dizayn yapıldığını ve aynı zamanda bu hastalıkları kullanarak kim nasıl cebini doldurduğu net olarak görüldü. Yani o malum süreci hatırlayın. Benzer bir süreç şu anda şap hastalığı üzerinden Türkiye'de devam ediyor. Sadece Türkiye değil. Değerli dostlar bakın, dediğim gibi şap hastalığı eskiden beri vardı. Olağan bir hastalık. Fakat çok önemli bir ayrıntı var. Eskiden bu ölümler olmuyordu. Evet, hayvanlar bu hastalığa yakalanıyor ki işte hayvanların ağız bölgesinde, tırnaklarında bir takım enfeksiyonlar oluşuyor. Dolayısıyla işte yiyecek, içecek yapamadıkları, yiyemedikleri için, bir şey içemedikleri, yiyemedikleri için zayıf kalıyorlardı ve bazıları ölüyordu. Fakat son yıllara baktığımız zaman bu şap hastalığı adeta o malum sürece benziyor. Yani ciddi ölümler var Türkiye'de. Doğu Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, İç Anadolu bölgesi. Çok ciddi şikayetler var. Bu konularla ilgili yaptığım değerlendirme, görüşmeler ve gerçekten ortaya koyuyor ki çiftçilerimiz çok zor durumda. O yüzden de bununla ilgili haberler, programlar yapılması lazım. İşte Sayın Bakan açıkladı. Tarım, Gıda ve Tarım Bakanı, Tarım Orman Bakanı açıkladı. Efendim neymiş? İklim yasasını bahane ederek birileri dolandırıyormuş, dolandırılıyormuş, dolandırıcılık yapıyormuş vesaire filan. Bunları gündeme getirerek bu şap hastalığıyla ilgili efendim insanlar ve bazıları konuşuyor ama bir şey bilmiyor şöyle böyle. Yani esasında bu işin üstünü kapatmaya dönük bir takım açıklamalar, konunun saptırılması, onu söyleyeyim. Şimdi değerli dostlar, baktığım zaman bu şap hastalığının 2025 yılında, yani içinde bulunduğumuz yılda bir anda dünyanın gündemine girdiğini görüyoruz. Yani hatırlayın işte Dünya Sağlık Örgütü var. Tabii ki insanlara dönük hastalıklar, virüsler vesaire filan bu konuyla ilgileniyor. Bu konuyla görevlendirilen bir kurum var. Bir de şimdi Dünya Hayvan Sağlığı Örgütü var. Yani hayvansal hastalıkları takip eden bir örgüt. Değerli dostlar, o kadar bir enteresan sistem kurulmuş ki insanlara dönük hastalıkları takip eden kurumla hayvanlara dönük hastalıkları takip eden kurum maalesef kurum birilerinin eline geçmiş. Özel firmaların, küresel ilaç firmalarının eline geçmiş. Ve dolayısıyla enteresan bir şekilde Dünya Hayvan Sağlığı Örgütü 2025 yılı Dünya Hayvan Sağlığı'nın durumu raporunu hazırladı. Bu raporu yayınladı. Bu rapora göre şap hastalığı 2025 yılında küresel salgın haline gelecek ve şap hastalığı işte küresel bir tehdit oluşturacak. Şimdi bu rapordan sonra ilginç gelişmeler oldu. Nasıl gelişmeler söyleyeyim. Bakın 13 Nisan 2025 yılı. Açın tarihi, gazetelere bakın. Dünya Hayvan Sağlığı Örgütü şap virüsünün ilk olarak Avusturya ve Slovakya sınırına yakın bir yerde patlak verdiğini söylüyor, açıkladı. Bir salgın başladı. Şimdi bu salgın, yani Avusturya ve Slovakya sınırında başlayan bu salgın her ne hikmetse öyle hızlı yayıldı ki Macaristan'a sıçradı ve Macaristan önemli. Avrupa'da sığır yetiştiriciliği yapan önemli bir ülke. 1 milyona yakın büyükbaş hayvan yetiştiriyor ki yani Avrupalılar biliyorsunuz genelde domuz yetiştirir. Ama Macaristan ciddi anlamda Avrupa Birliği üyesi ülkeler içerisinde büyükbaş hayvan yetiştiren bir ülke. Bir anda bir salgın patlak verdi. Şap hastalığı patlak verdi ve ülkede ciddi hayvan ölümleri gerçekleşti. Yani hayvan itlaf ettiler. Şimdi burada ilginç olan şey şu. Başbakan Orban'ın, Viktor Orban'ın danışmanı ve özel kalem müdürü, adını da söyleyeyim, Gergely Gulyas. Gergely Gulyas dedi ki bu işte bir iş var. Bu bir biyolojik saldırı. Çalışmalarımız devam ediyor. Bugüne kadar bir efendim belge bulamadık. Bir yani önemli bir bilimsel kanıt bulamadık ama Macaristan'ın geçmişine baktığımız zaman, hayvansal hastalıklara baktığımız zaman bu çok ilginç bir seyir takip ediyor ve daha önce şap hastalıkları olmasına rağmen çok az bir ölüm gerçekleşiyordu. Bu hastalık inanılmaz derecede hızlı yayılıyor ve nereden çıktığını tespit edemedik. Ciddi ölümlere sebep oluyor. O yüzden bir biyolojik saldırı olabilir. Şimdi bu açıklamayı yaptı Başbakanın danışmanı, özel kalem müdürü. Başbakandan habersiz bu açıklamayı elbette yapamaz. Şimdi olabilir mi? Yani böyle bir biyolojik saldırı olabilir mi? Arkadaşlar son yıllarda bilim şeytanlaştırıldı. Yapamayacakları hiçbir şey yoktur. Ne diyoruz? Yeni bir küresel düzen kuruluyor. Bakın dikkat ederseniz hem siyasi alanda hem ekonomik alanda hem teknoloji, her türlü sosyal alanda yeni gelişmeler var. Yani yeni küresel düzenin kurulması için bir sistem ortaya attılar. Yani büyük sıfırlama, The Great Reset. Bu çerçevede her alanda sıfırlama yapıyorlar. O yüzden bu sıfırlamayı yaparken ihtiyaç duydukları bazı gerekçeler oluşturmaları gerekiyor. Bu gerekçelerden birisi hastalıklar. Hem insanlara dönük hem de hayvanlara dönük. Dolayısıyla hem para kazanıyorlar hem de yeni küresel düzene yeni sistemi hazırlıyorlar. Yani ne diyorlardı? Efendim işte hayvanların çıkarmış olduğu gazlar, efendim bilmem ne falan. Yani çiftçilerin ineklerine kafayı taktıklarını biliyorsunuz. Açık konuşamıyoruz. O yüzden de bakın mümkün olduğu kadar büyükbaş hayvan sayısını azaltmak istiyorlar. Tıpkı dünyadaki insan nüfusunu azaltmak istedikleri gibi. Aynı şey de paralel gidiyor. Yani o küresel akıl, bunu şeytani akıl ne insan nüfusunun ne de hayvan nüfusunun çoğalmasını istemiyor. Ve hatta ellerinden gelirse bütün çiftlikleri kapatmak istediklerini gördük. Avrupa ayaklandı. Daha geçtiğimiz yıl büyük gösteriler yapıldı. İşte büyükbaş hayvancılığa verilen teşvikler durduruldu, azaltıldı. Çiftliklerin kapatılması gündeme geldi. Bu konuyu herkes biliyor. Bu çerçevede her şeyin yapayı geliyor. Her şeyin yapayı. Bunu söyleyeyim. Tarım Bakanı açıkladı. Efendim işte Türkiye'de yapay ete dönük çalışmalar yok da şöyle oldu da aslında amaç yapay et değil. Hiç önemli değil. Siz ister inanın ister inanmayın. Dünya geneline baktığınız zaman yapay eti dayatan, yapay sütü, yapay tereyağı, bunların hepsini yaptılar. Yapay yumurtayı, yapay gıdaları dayatan bir akıl var ve harıl harıl çalışıyor. Bugün baktığın zaman dünyanın her yerinde yapay gıda ürünlerini görmeniz mümkün. Çünkü diyorlar ki efendim bu bir endüstriyel hale geldi. Doğal olan her şeyi yok et. Doğal olanı yok et ki insanı hasta edip süründüresin, para kazanasın ve aynı zamanda da dedikleri o küresel düzeni kurabilsinler. Şimdi Tekrar şap hastalığına dönecek olursak, dediğim gibi 13 Nisan 2025'te Dünya Hayvan Sağlığı Örgütü'nün yapmış olduğu açıklamayla dünya genelinde bir şap krizinin olduğu ifade edildi. Hemen ülkemize geldi. Şimdi bakın, bu şap hastalığı hemen ülkemize geldi. Şimdi daha önce Türkiye'de Nepal tipi şap virüsü de görülmüştür. Bunlar nadir görülen şeyler ve biyolojik saldırı dediğimizde bakın ruam, şarbon, şap, kuduz, veba, kolera, humma gibi bu virüsler biyolojik silah olarak kullanılabiliyor. Bir ülkeye zarar vermek, bir ülkeye savaş açmak sadece topla tüfekle olmuyor. Ne diyorduk? Artık hibrit savaş türü, yani efendim asimetrik savaş inanılmaz derecede yaygınlaşıyor ve yeni savaş türü, hedef ülkeleri çökertmek, hedef ülkelere zarar vermek için uygulanan strateji. Bunlardan bir tanesi de ülkelerin tarımına dönük yapılan bu tür faaliyetler. Daha önce sizlere söyledim. Kokarcalı bilmem işte efendim antenli böcek, efendim kokarcalı kahverengi böcek, yani fındık tarlalarına zarar veren, ciddi zararlar veren, ağaçları kemiren, yani çok sayıda ağacın kemirildiğini bizzat Tarım Bakanı ifade etti. Tarım Bakanlığı bunu acil koduyla arayan bir reklam yayınladı, bir bildiri yayınladı. Yani hem ağaçlara zarar veren hem fındık tarlalarına. Son yıllara baktığımız zaman yine sivrisinekler hakeza. Son yıllara baktığımız zaman bu hayvansal ürünler ve özellikle doğadaki bazı hayvansal hastalıklar bir silah haline getirildiğini görüyoruz. Şap da bunlardan birisi olabilir. Bakın olabilir çünkü Türkiye'de ani olarak patlak verdi. Daha önce de görüldü dediğim gibi ama bunlar böyle büyük ölümlere sebep olmuyordu. Fakat son günlerde görülen, ortaya çıkan bu SAT-1, SAT-2 şap hastalığına baktığımız zaman daha önce hiç görülmemiş. Mesela 1965 yılında görüldüğü ifade ediliyor. Türkiye'de yaklaşık 17 milyon büyükbaş hayvan var. Mesela şu anda bunlar hedefte mi? Ve ekonomik olarak zarar olarak 4.1 milyar dolar olduğu ifade ediliyor. Bu şap hastalığı nedeniyle. Bunlar elbette yani resmi olmayan rakamlar. Yine 12 milyon aşı yapılmış. Bu şap hastalığından dolayı 12 milyon aşı yapılmış. Peki bu aşı yapıldıktan sonra gerekli iyileşme sağlanmış mı? Yani Sayın Bakan gerçekten de bu şap hastalığına dönük önemli açıklamalar yapmak zorunda. Milleti ikna edecek açıklamalar yapmak zorunda. Mesela buradan Sayın Bakan'a soru soralım. Bakın sadece soruyorum. Hastalık nereden nasıl bulaştı? Bu sorunun mutlaka cevabı verilmeli. Yani bir anda niye ortaya çıktı? Özellikle de mesela yangınlarla birlikte ortaya çıkması. Yangınlar ne yapıyordu? Özellikle tarım alanlarında çıkıyordu. Ya bunlar bir tesadüf mü? Tesadüf de olabilir ama ben asla tesadüf diye bir şeyin olduğunu düşünmüyorum. Tesadüf diye bir şey yoktur.
Yine bakana soralım. 37 günde üretilen şap aşıları sonrası ölümler oldu mu? Ya da bu aşılar ne kadar etkili oldu? İşe yaradı mı? 3. Aşılama yapılan alanlarda şap hastalığı daha önce görüldü mü? Yani yoksa hani şap görülmeyen yerlerde de aşılama yapıldı mı? Bugüne kadar kaç hayvan öldü? Şimdi Sayın Bakan bunun cevabını vermek zorunda. Eğer şeffaf olmazsa, bunların cevabını vermezse insanların kafasında farklı görüşler ortaya çıkıyor. Dolayısıyla insanlar bunun bilinçli yapıldığına inanıyor. Ve aynı zamanda çiftçiler, efendim işte diğer et üreticileri ciddi anlamda rahatsız ve bu hastalığın bir an önce bitmesini, bitirilmesini istiyorlar. Şimdi bakarsanız Tarım Bakanlığı diyor ki hastalık işte yavaş yavaş sönmeye başladı. Ama 1 Temmuz'dan itibaren bütün canlı hayvan pazarları kapatıldı. İnsanlar mağdur. Yani bunu yaparken de sadece hayvan hastalığı olarak değil, özellikle Türkiye'de son 3-4 yılda meydana gelen tarımsal faaliyetlerdeki anormallik. Yani tarımdaki üretimin azalması. Aynı zamanda bakın gıda fiyatlarının anormal derecede yükselmesi ve bu hastalıkların bir biyolojik silah olarak kullanılıp kullanılmadığını araştırma. Bu sadece Tarım Bakanı personeliyle olacak bir şey değil. Tarım Bakanlığı'nın personeli buna efendim yetkisi olmayabilir ya da bunu araştırmaya, bunu ortaya çıkarmaya efendim işte bir takım imkanlar vermeyebilir. Bunun için işin içerisine kim girmesi lazım? Milli İstihbarat Teşkilatı girmesi lazım. Bu bir güvenlik meselesi. Son yıllarda hayvansal ürünler, hayvansal efendim hastalıklar üzerinden ülkelere operasyon çekiyorlar. Genetiği değiştirilmiş sivrisineklerin nerelere geldiğini ve hangi hastalıklara yol açtığını ve nasıl işte o chikungunya dediğimiz salgınının Çin'den başlayarak Avrupa'ya yayıldığını gördük. Olmaz diye bir şey yoktur. Artık her şey her an olabilir şekilde devletimiz çalışmak zorunda. O yüzden de bu şap hastalığı, evet dediğim gibi daha önce de ortaya çıkıyordu. Hayvanlarda görülen bir hastalıktı. Fakat bu yazın, yani Temmuz ayından itibaren patlak veren bu şap hastalığı ciddi ölümlere neden oldu. Toplu itlaflar görüyoruz. Dolayısıyla bunları değerli dostlar ortaya çıkarmak için de devlet bakın bir komisyon da kurabilir. Devlet bunları araştırmak için bir istihbarat yapılanması da, yeni yapılanma da oluşturabilir. Hem insan sağlığı açısından oluşan hastalıklar için hem de hayvansal hastalıklar için. Çünkü biyolojik silah tartışmaları son yıllarda ciddi anlamda ön plana çıkıyor. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.